Günaydın efendim. Programımızın bu yarısında Sen Nehri'nin kenarındayız. Daha doğrusu tepesindeyiz. Altta Sen Nehri. Burası Sen Nehri'nin en güzel köprülerinden biri aslında. Ee, dün buradan geçtik değil mi biz? Bu köprünün altından mı geçtik?
Hmm, üçüncü Alexander mı bu köprü, hangisi?
Hatırlayamadık hangi köprü olduğunu.
Şu anda atıyor da olabilirim.
Tabii atıyor da olabilirsin. Normal, normal, normal. Biz çok yorulduk şu anda. Hani oturacak bir yer arıyoruz ama etrafta yok öyle bir yer. Ne yapacağımızı bilemez durumdayız şu an itibariyle. Bu kadar. Bitti. Çekmesene kardeşim, bitti. Nehrin karşısına mı geçsek aşkım?
Geçelim.
Hadi yoruldum.
Hadi geçelim. Oradan bir şey atlarız artık.
Bizim bilet otobüste geçiyor mu?
Geçiyor.
Belki oradan bir otobüs buluruz.
Olabilir.
Olabilir yani. Normal. Aa. Ya bir şey.
Şu balığın yanında dursun.
Şirinler topu var o çantamda.
<laughs> Aynı bizim Galata canım.
Değil mi? Evet, Alexandre.
İşte atmıyorum ya, atmıyorum. Biliyoruz ki söylüyoruz.
Bu en güzel köprülerden biri galiba, değil mi? Şu muydu en eski köprü olan?
Hı hı.
Boyum yetmedi görmeye. Sanki evet evet en eski köprü oydu.
Ee, olabilir.
İlk köprü yani.
Pont Neuf. O mu yoksa bu mu? Yok. Bu değil.
Şuydu. O şeylerinden tanıyorum.
Hmm.
Süslemelerinden. Komik amcalar var üstünde.
Galiba yağmur yok. Ben şemsiyeyi kapatabilirim.
Galiba. Ben kapatayım.
Hı.